Yine devam ediyoruz. Şimdi Olmec olarak Quetzalcoatl'la kapışacağız dedik. Oraya gitme. Şu kadınla bir konuşalım.
Here is the woman whose magic summoned me.
Beni büyüsüyle çağıran kadın.
Old woman, what is your station?
Old woman. Rütben nedir?
By the Great Spirit, you have arrived.
Yüce ruhlar adından sonra...
I thought your arrival to be merely a formality.
Kutsal savaşçı Olmec. Hoş geldin.
Still your tongue, old crone.
<laughs>
I asked your station. What is it?
Rütbeleri <laughs> takıntılıyor adam.
Forgive me. My name is Titio. I am the village oracle.
TTO. Oracle.
Why have you come to greet me, old one?
Neden beni karşılamaya geldin yaşlı kadın?
Where?
Is repairing the village, Great One.
Köyün şefi nerede? Köyle ilgileniyor. Bizim o.
What of this village?
It is Quetzalcoatl home.
Köye ne oldu? Niye çağrıldım? Quetzalcoatl kutsal kişi geri döndü.
He has returned.
What nonsense is this? He sits on his majestic throne in the heavens, not in this pathetic dung heap of a village.
Cennetteki tahtında otururken niye bu köye geldi?
Oh, no, no, sacred one.
Hakikaten döndü.
He truly has returned.
Aynen keder duvarında belirtildiği gibi.
If you speak the truth, then I must see him. Where is
Nerede?
Stands atop the angry mountain, your grandness.
Kızgın Dağın tepesinde Hazretleri büyüsünü kullanarak toprağın kanını çıkarıp hepimizi öldürmeye çalışıyor.
Is using his magic to bring forth.
Peki neden?
the Jaguar Temple still stands?
Sel ve toprak kaymasından sağlam olarak çıkıyor.
Folk, not at the rock.
Your tale told of the shaven head Otomi warriors. Where
Quetzalcoatl slaughtered them as if they were children. And nay, fearless one, they are but lost.
shades?
Şimdi şey diyor. Göreceğiz birazdan. Hayaletler var köyün etrafında. Onlar bu Quetzalcoatl'la savaştılar ama öldüler, bir de arafta kaldı gariplerim. Mesela bu kriket sopalı <laughs> arkadaş onlardan biri. Konuşalım bakalım. Hop, nereye gitti?
This water is impure.
This water is up here.
His soul still dwells here. Spirit, what say you?
Spirit, what say you? Utanç, sonsuz utanç. Boşuna öldüm. Elindeki zopayla girersen Tanrı'ya tabi gerzek ya.
What name did you go by in this world, fallen hero?
Hatırlap savaş. Şimdi bunların şeylerini yazmak lazım ya. Bir yerde bunların şeyleri lazım olacak. Ne diyor ismini?
What?
Ya bakalım. Hutzilop yazalım hemen. Hutzilop. Burası zor ya valla. Nasıl burayı halledeceğim bilmiyorum. Hutzilop.
You are the son of Quetzalcoatl?
Sen Tezak Altın oğlu musun? He, oğluyum.
What was your station as war?
Rütben ne?
Mixcoatl'ın küçük kardeşi. O zaman Mixcoatl bundan büyük. Tamam. Evet. Utanç. Neden utanç içindesin cesur kişi? Ne dedik? Mixcoatl bunun abisi ise tamam. Şu taraf büyükler. Tamam. Tamam. Elveda. Bu video çok uzun olacak. <laughs> Evet. Kaybolmayın da hemen konuşalım, halledelim şu işleri. Spirit, what say you? Başaramadık. Bir kişiyi yenemedik. Lan baltayla, zopayla olacak iş mi o ya? Bu dünyaya ne adla bilirdin ölüm? Mixcoatl. Ha şeyin. Tamam, tamam. Sizi yazdım. War Chief'miş savaşçı olarak. Savaş gerekli falan. Başarısız olduğunu mu düşünürsün? Savaşta onurla ölmüşken bu nasıl olabilir? Geç. Şu Quetzalcoatl'la bir görüşelim önce. Neymiş derdi bir öğrenelim. İşte şeytani tanrı orada. Neden geri döndün? Olmec. Geleceğini bilmeliydim. Bir köpek gibi sen de tanrı emirlerine uyuyorsun. Ama bana karşı güçsüzsün. Senin gibiler halledecek güçlerim var. Haha, korkaksın. Bir savaşçıdan bahsettiler. Sana tapanlar neden? Sen onların yüce kralıydın. Onlar kendilerinden başka kimseye sadık değiller. Ölümünden sonra kurban vermeyi kestiler. Yani sebep tembellik. <laughs> Gökteki tahtını neden bıraktın? Bir tanrı dönmesi çok küçük düşmek. Ben Tanrı'dan da öteyim. Ben savaşçıyım. O işe yaramaz tat sonsuz ruhumu çürütmeye çalışan bir şeydi sadece. Bu dünyayı köy ve ne? Köy ve köy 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 olması lazım herhalde. Yol olana kadar. Ve sonra eğilecek bir şey kalmayınca ne yapacaksın? Tükettiğim ruhların gücüyle büyüyorum. Bu dünya tüm ruhlar arınca en güçlü tanrı ben olacağım. Gökyüzünü fethedeceğim. Haha. Pah. <laughs> Quetzalcoatl onun saçlarının cesetlerini kirletiyor. Sinekler. <laughs>
Of others.
Bu tanrı ya. Bu nasıl bir tip ya? Çocuk hareketleri yapıyor.
A large statue.
Şunu
Violent earth magic has made it unstable.
onu bir aşağı it bakayım. Güzel. Water Temple açıldı. Şimdi şu arkadaşla da konuşalım bakalım.
This one appears to have died very young.
Kimin oğluymuş, kimin torunuymuş?
Spirit!
Spirit. Ha, bu en genç olan. Huitzilopo'nun da kardeşisindir sen şimdi. Xilonen. Rütben ne? Bir dakika, Huitzilopo çok yukarı yazdım ya. Neydi bunun adı? Xilonen. En genç, tamam. Kanıtlayamamışsın. Bir daha savaşamayacağım. Yani.
Comes with courage, young spirit.
Başın dik yürü. Olmaz, savaşta ilk ölmemin lekesi beni lanetledi. Savaşta ilk ölmenin lekesi. Seninle konuştuk mu?
This spirit is restless for justice. Spirit, what say you?
Köy yıkıldı, onursuzluk ettim.
What name did you go by?
İsmin ne? Ometak. Ometok. Korkusuz Jaguar.
What was your station as warrior?
Savaşçı olarak rütben neydi? Taze kan. Xilonen'den büyük. O zaman bir dakika. O şu araya onu yazacağız. Ome neydi Ometak? Tamam. Tamam, Xilonen, Ometak, Huitzilop, Mixcoatl diye gidiyor.
Fear not, young warrior.
Hadi güle güle. Şurada bir tane daha.
Big totem pole.
Metodo. Ha.
An unhappy spirit.
Spirit. What say you?
Spirit, what say you?
Korurum. Tılsımı onurlu doğruyum.
What name did you go by?
Adın ne? Tepitak. Tepitak.
A fisherman?
Balıkçı. Hem de koca.
Who was your wife?
Eşin kimdi? Kalbim kimdeydi odur.
I meant her name.
Sakın söyleme, onu incitirsin.
Why do you stand here, fallen one?
Niye burada oturuyorsun? Kimsin ya? Düştüğüm yerde kalırım. Korurum. Tapınağı koruyorum.
I mean no harm to the temple.
Ben tapınağa zarar vermem. Ben 10 kutsal savaşçısıyım. Yalan.
You are confused, lost warrior.
Kafan karışmış. Kanıtla. Tamam, test.
I accept your challenge, Shade.
Test teklifini kabul ediyorum. Gölge ben bunu nasıl kanıtlayacağım? Hediye. Vermedim. Karamam.
Eşine hediye mi ne tür bir hediye? Parlak, yuvarlak boyna. Kolye mi? Tabii hemen bir tane özel. Bu onun için yapanda duruyor. Sözünü kanıtla, sözünü tut. Rütben neydi? Gençtim ben ama Ometak'tan yaşlı. Ya araya çok adam girdi ya. Bir dakika. Şimdi Ometak'tan yaşlıysa neydi adı bunun? Tepetak. Ya şöyle olmadı ya. Bir dakika tekrar yazayım şunları. Xolonen. Ometak. Bu neydi? Tepitak değil mi? Tepitak. Huizi Mix. Coatl falan. Tamam. Tam bu tapınaklı işimiz sonra. Başka şey yok muydu ya? Bir tane yaşlı vardı. En yaşlısı Mixcoatl mı? Neyse şuraya bir gidelim. Şu TZ ile konuşalım. Çok kıymetli bir kadın. <laughs> Nereden? Hemen kanıya var. Old woman, what say you? Hım.
I see the oracle was successful in summoning you.
Anlaşılan kendisini çağırmaya başlamış olmuş ama şu durumda bir işe yarayacağını sanmam olan oldu. Ne demek istiyorsun koca karı? Ben olmak kim?
You sound as zealous as my...
Sen de kocam gibi bağnazsın aptal. Senin gibi sivri dilli biriyle evlenecek deli adam. <laughs> Tezakalt. Büyücü benim kocam iki şimdi ölüm kollarına atılmayı bekliyor.
The witch is my husband.
Ne işiymiş bu?
He plans on fighting that bastard.
Bu pislik dirilmiş krala karşı kendinden küçük biriyle savaşacak. Arkadaşı boş yere ölecek. İki oğlun nerede? Savaşta mı öldüler? He.
What
Quetzalcoatl bedenlerini samanmış gibi kirletti, öldürdü. Karıştırdığın şey ne?
Nothing important, Holy One.
Önemsiz bir şey. Kutsal kişi arayan kemiklerime merhem. Elveda. Şurada cayır cayır parlayan
An empty copper bowl. It must have been used for sacrifices.
kabı alalım. Ya al işte. Lan. Tepitak.
Can one woman's sorrow be so great?
Çok üzüntülü görülüyor.
Woman, what say you?
Kadın. What say you? Neden ağlıyorsun? Affet beni o yüce kişi. Sana gereken saygı gösteririm ama kocamın kaybının üzerine...
Forgive me, Holy One, for not showing you the proper...
Kocası ölmüş. Ha, acaba bu adam?
Who was your husband?
Evet.
His name was Tepitah.
Tepitak. Savaşçıydı.
He was a warrior.
Denizlerin Batanın Tam buna şey kolye vereceğiz.
I have seen the water.
Yes, by the Evil one's doing.
Kötünün işi. Quetzalcoatl onun etmesi için bir dalga çağırdı.
Quetzalcoatl called down a wave of water to destroy.
O da hala suyun üstünde gururla duruyor. Elveda. Bunun kolyesi neredeydi ya?
Why does this woman worry so?
Bu kadın neden bu kadar üzgün? Bu kadınların bacaklarının o
Woman, what say you?
Olmec, you have come to us.
iğrençliği ne? Nasıl bir bacak o?
Thank the gods for our prayers have been answered.
Bize geri mi geldi? Şükürler olsun. Dualarımız kabul oldu.
Yes, your prayers reached me, and I am here.
Evet, onu aşağı ben de geldim. Rütben nedir?
I am the wife of the chieftain.
Herkesin bir rütbesi mi olmak <laughs> zorunda ya? Ne militarist bir adamsın ya.
Why was your husband spared Quetzalcoatl's wrath?
Kocan Quetzalcoatl'ın öfkesinden nasıl kurtuldun?
He was praying inside the temple.
Oo, çok uzun.
What happened during the...
Savaş sırasında ne oldu?
At first, when we...
Oo, çok uzun.
What magics?
Ne büyüsü kullanıyor?
He caused a massive wave to come down and crush the temple.
Devasa bir
You speak of tradition as though it is undesirable.
geleneklerden kötü bir şeymiş gibi bahsediyorsun.
Your husband should be honored to be...
Kocan Sel olduğu için onun
But Olmec, oh wise one, it was never his desire to become chieftain.
reis olmak istemedi. Özellikle bu şekilde tapıldı. Bir dakika, şuraları bir hızlı özetleyeyim size.
Why was your husband...
He was praying inside the temple of the Jaguar when the evil one came.
Çok şey.
By the time the echoes of death reached him.
Ha, önemli bir şey demiyor zaten.
What happened?
Ne oldu?
At first, when we saw our revered king back from the land of the dead, we were overjoyed.
İşte Ölüler diyarından geldiğinde çok mutlu olduk diyor.
We thought he had come back to lead us to great victory.
Bizi tekrar büyük zaferlere şey yapacaktık ama bu bizi yok etmeye gelmişti.
Instead, he came to destroy us.
Yani bunlar ona o hoş gelmiş, beş gelmiş derken adam
Who remains in the village?
There are but a handful of us left.
tersine geldi. Sadece bir avuç insan kaldık.
My
She was killed?
Savaşta mı öldürüldü?
husband insisted that she was crushed beneath the boulders which
Kocam kızımızın köy duvarına yıkan kayaların kaldığını söyleyip duruyor.
You speak as though you
I cannot help myself.
Ne yapayım hala ondan devam. Evet, bunların bir kızı var. Şu adam da şu. Yani o kadar <laughs> hakkında konuştukları adam 2 metre ileride duruyor.
This looks strong and proud. You there.
Sen rütben nedir? Ben.
I was the stonemason.
Ben taşçıyım. Şimdi de köyün şefiyim.
Now I'm village chief.
Neyse sen köyümüzde ne işin var?
I am Olmec, holy warrior.
Ben olma kim? Doğru konuş benimle.
You
I do. You may frighten the others, but you'll get no such satisfaction from me.
Konuşurum. Diğerlerini korkutabilirsin ama benden hiç bekleme. Sana en çok neredeydin? Şimdi gelmen için çok geç kaldım.
Where were you?
Geç kaldım diyorsun ama yanılıyorsun.
say I am late.
Is that so?
Öyle mi? Kızım şu kayaların altına ezilip kaldı.
My precious daughter lies crushed beneath these rocks. Today, Quetzalcoatl arrived.
Quetzalcoatl geldi.
I prayed to his god with all my heart.
Kanlı yavrularım ancak sen şimdi mi geliyorsun? Savaşçılar ölü tapınağına döndü. Kızım öldü.
You say your daughter is dead.
Kızın öldü diyorsun. Nereden biliyorsun?
In her hut in the rock.
Kayalar düşüşünde kulübedeydi.
You say you were the stone.
Demek taşçısın.
Yes, that is my trade.
Evet, işim bu. Ben yaptım.
Like my father before me.
Köyden gemiye kalan
There are worse fates, Mason.
daha kötüler sanki.
I know.
Biliyorum. Quetzalcoatl'ın emriyle karşı onu gördüm.
I have seen what happened to him.
His punishment is swift and severe, in death as it was in...
Yes, but he was just and true back then, not this abomination which has returned to destroy us.
O zaman adil ve doğruydu. Bizi yok etmek için gelen bu korkunç şey değil. Evde kemikleri vardı ki ona saygı duyardık. Ölümüyle de onu daha da yüceltmek için bir mezar anıt yaptık.
Here, flesh and bone, and upon his death, crafted.
Onun üstüne yan taşları takıları kendi elimle ben yapmıştım.
Mason, I would have a word with you.
Taşçı, seninle konuşmam gerek.
I have spoken with the spirit of Tepoztec, warrior and husband.
Çarçur'un kocası <laughs> savaşçı Tepitok'un ruhuyla konuştu.
The fisherman? His spirit.
Balıkçı ruhu hala burada mı?
Yes.
He, burada.
You have...
Karısına ait kolye varmış.
Very well.
Kolye sendeymiş.
Tell your spirit I will deliver his gift.
Tamam, onu hallettik.
Demek ki kolye postalandı bu arkadaşa. Yurt içi kargoyla.
I have spoken with the mason Jacob.
Taşçıyla konuştum. Ölümü hediye yerine ulaştıracak. Namuslu Olmec sözlerin doğru. Ben milletler tuvalet bekliyor. Tamam. Tamam, çık bakayım yoldan şimdi.
There, the way is open to me.
The way is open to me.
Boulders are no match for the mighty Olmec.
Kayalar güçlü olmak durduramaz. Evet. Aha da kız burada işte. Nasıl bir babasın sen? Önce bir gider adam.
You must be the stonemason's Your parents miss you greatly.
Taşçısın bir de kırarsın o taşı girersin içeri.
I will take you home.
Kotlukyu, my daughter, you have returned from death.
Kutu Q.
Fool! She was trapped within the temple.
Ya bu kadar inatçı ve acınız halde olmasaydım bunu fark ederdin sen de diyor.
Had you not been so stubborn and full of self-pity, you would have realized that.
My precious daughter!
Tatlı kızım çok üzgünüm. Git anneni gör, seni çok özledim.
So sorry. Go see your mother. She misses you terribly.
Şimdi bir daha tapınağa gidelim.
A large crystal.
Kristal içinde bir şey var.
I can see something inside. These gongs produce music.
Burada da böyle gonglar var. Gonglarla müzik yapacağız. Evet, büyükten küçüğe. Sonra şu. Peşine bu. Peşine de bu. Al bakayım.
The wind totem.
Rüzgar totemi. Burada başka bir şey var mı?
Simple pottery.
Simple Pottery. Şimdi Jaguar Temple'da işimiz yok. Water Temple'da işimiz yok. Şey. Ne?
Şurada bir...
What does this noble warrior seek?
Bu soylu savaşçı ne arıyor olabilir? Bakalım bu kimmiş?
Spirit, what say you?
Feci, yenildim. <laughs> Neymiş adı?
What name did you...
Sentelot. Kel başlı Otomni.
The shaven-head Otomi?
Kel başlı Otomni nedir? Evet, vahşi savaşçılar.
What was your station?
Rütbesi neymiş? Tepitok'tan yaşlı, Husilop'tan genç. Ne? Dur bakayım. Tamam, o zaman şu ikisinin arası neydi adı? Adın neydi bakayım?
What name?
Santilot. Santiodu. Tamam. Bu işi hallettik. Şimdi büyücü vardı bir tane. Neredeydi?
Is this old one preparing for battle?
Bu yaşlı adam da mı savaşa hazırlanıyor?
Old man.
Yaşlı adam ne dersin?
I say end is near.
Son yakındır derim. Quetzalcoatl hepimizi yok edecek. Tabii bana güç tohumunu getirecek birini bulamazsam.
Quetzalcoatl will destroy.
What name do you go by?
Ne adla bilirsin yaşlı kişi?
My name is Tezekatl.
Benim adım Tezakatl. Ben köyün son umuduyum.
I am the village's last hope.
Köyün büyücüsü olarak bu başımızdaki belayı def etmek benim görevim.
What is this pod you speak of?
Bu bahsettiğin tohum nedir?
The sacred pod of might.
Çok güç, kutsal güç tohumu.
It contains the seeds I require.
Ay niye konuşamadım? <laughs> Büyüm gerçekleştirilmedi.
Finish my step.
Why is that?
It clings to the joining tree, surrounded by liquid fire.
Neden? O lavların içindeki ağaçta
Not
duran şeyi alacağız.
How does the tree survive if it is surrounded by fire?
Ateşle çevrili olduğu halde ağaç nasıl yaşıyor? Güzel soru.
It is magic, as is the pod it grows on.
Magical.
There must be some
Perhaps
Belki de eski savaşçı töresi bir çözüm bulabilir.
rites of the warrior?
Savaşçı töresi mi? O eski büyü ne işe
What
it is old indeed, but
yarayacak ki? Eskidir ama işe yarar.
Then I will go through the trials.
O zaman
Perform it.
forgive me, I cannot.
sinemadan mı geç? Affet beni, yapamam. Körenin her şeyi, törenin her şeyini ancak taşçı biliyor.
I don't remember the
Taşçının yanına gideceğiz, anladık.
Why do you sit here, idle in the village?
Köyde boş boş oturuyorsun burada.
harsh words, Your Holiness.
Haşin sözler Hazreti Ali.
But I am not merely sitting here.
Ama burada söylüyorum, oturmuyorum. Meditasyon yapıyorum.
How do you expect to defeat a god?
Tanrı'yı nasıl yenmeyi düşünüyorsun bir adam?
I don't.
He is very strong.
Düşünmüyorum. O çok güçlü. Onu yenmeyi hayal bile edemem.
I cannot possibly hope to defeat him.
Ancak bu büyülerimi yeterince kazabilirsem değerli enerjim benim üzerimde harcayacaktır. Bu da
However,
You would sacrifice.
yine yeterli olur. Kendi feda mı edeceğim?
it must.
Yapılması gerek.
What spell?
Ne büyüsü hazırlıyorsun?
It is called the Spirit Fire.
Ruh ateşi deniliyor. Ölülerin ruhlarının oluşturduğu mistik bir enerji dalgası üretiyor.
It creates.
I see the temples are nearly destroyed by Quetzalcoatl's dark magic.
Görünüme göre tapınaklar Quetzalcoatl'ın kanunu yıkılmış.
Yes.
Evet, aslında çok büyük tehlikede.
What totems are...
Hangi timsahından bahsediyorsun?
The statues sheltered within the temples.
Tapınaklarda barınan heykellerden. O heykeller Tanrı'nın saflığını temsil ediyor.
These statues represent the purity of...
Quetzalcoatl da onlardan korkuyor. Onları yok etmeye çalışıyor.
Your wife mourns for you.
Eşin senin için yas tutuyor.
She knows what I plan.
Yok, içeri giremiyoruz. Ne dedik? Taşçıya gideceğiz. Ama burada videoyu bitirelim. Çünkü çok uzun olacak. 2 bölüm şey yapalım. Devam ederiz.